Herkese günaydın arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan Cuma. iki gün sonra, üç gün sonra bayram, Ramazan bayramı. iki bin yirmi ikinin Ramazan'ını da bitirmiş oluyoruz. Ben oruç tutamıyorum. Kalp hastası olduğum için, daha doğrusu bypass ameliyatı geçirdiğim için çok ilaç kullanıyorum. Günde on dört on beş tane şekerim de var. İlaçlardan dolayı Allah affet, siz de hakkınızı helal edin. iki bin yirmi ikinin Ramazan ayını da bitirdik. Saatler sıfır yedi on iki. Bu güzel Cuma günü yine dükkana doğru gidiyoruz. Dükkana doğru giderken de bir video çekeyim. Levrek Levrek videoları çok talep görüyor. Yani gerçekten bu kadar talep göreceğini, bu kadar soru geleceğini özelden, mesajlardan çok soru geliyor. WhatsApp'tan elimden geldiğince de yardımcı olmak istiyorum. Kamış seçimiyle ilgili, makine seçimiyle ilgili, maket seçimiyle ilgili, mera ile ilgili bir sürü soru geliyor ama her birine aynı videoda cevap verme şansım yok. Şöyle özetleyeyim. Kamış seçimiyle ilgili kamış levrek takip edecekseniz, levrek kovalayacaksanız fast kamışlar tercih ediyoruz. Bunun da nedenleri ne? Kamışlarla ilgili bir seri var kanalda. Kanalda o kamışlarla ilgili bilgileri, kamışlarla ilgili serileri izlerseniz, videoları izlerseniz neden fast kamış önerdiğimi, daha doğrusu neden herkesin, ben önermiyorum, herkes, yani iyi levrek avlayan herkes fast kamış kullanıyor, levrek kovalayanlar. Fast dediğimiz yani ucu hassas, gövdesi sert, parabolik yapıyı, yani kamışın yüzde yetmiş, yüzde sekseninden sonrası bükülen ve direkt orada ilk aksiyonu, ilk hareketi veren, reaksiyon veren kamışlar bunlar. O kanalda, şey, kanaldaki o videolarda bunları izleyebilirsiniz. Yine maketler konusunda böyle bir videom var. Makineler konusunda direkt levreğe özel makineleri anlatmadım. Ama makineler konusunda bilgi verdiğim birçok video var. Tek tek makineleri anlattığım video var. Bugünkü videomu da soruların içinden seçtim. Levrek makinesini nasıl seçmeliyiz? Yani levrek avlayacaksak, levrek kovalayacaksak nasıl bir makine seçmeliyiz diye soru geldi. Şimdi bu soruya istinaden bir tane değil yani bayağı yedi sekiz kişi aynı soruyu sormuş. Bazılarının spin seti var. Bazıları zaten hali hazırda avcılık, balıkçılık yapıyor. Ama levrek artık kovalayacaklar ve o levreğe uygun makine istiyorlar. Neyse çok uzatmayayım, biliyorum. Ben de başka videoları izlerken böyle çok uzatanları hemen ileriye sarıyorum. Siz ama ileriye sarmayın. Çünkü ben arabada bu anlatımlar esnasında aklıma gelen herhangi şeyleri direkt söyleyebiliyorum. Siz ileri sardığınızda önemli bir noktayı kaçırmış olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi aklıma geleni aklıma geldiği anda anlatıyorum. Şimdi genel bir kanı var. Levrek makineleri yavaş olur. Evet, buna geleceğiz. Ama önce At-çek ve yemli için makinenin önemi yok. Yani şöyle, yemli herhangi bir sörf makine, herhangi bir jig makine, yemli avlarda sörf kamışınızla kullandığınız herhangi bir makinenin yemli avda kullanılmasına sakıncası yok. Çünkü zaten yemi atıyorsunuz, bekliyorsunuz. Geri toplamada bir devir oranı ya da işte yemin size, size doğru yüzerkenki hızıyla ilgili bir durumlar söz konusu değil. Yemli takım orada bekliyor. Yemli takım suyun içinde bekliyor. Levrek geliyor. Yemli takıma vuruyor. Vurduğunda siz ya tasma atıyorsunuz ya da güzel circle iğneleriniz varsa tasma bile atmadan balığı alıyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz sarmaya. Burada sadece güçlü makineler büyük levreklere karşı kolay sizi avantaja, yani kolay balığı kolay sudan çıkarmaya yönelik avantaj sağlayacaktır. Ama mevzu şu ki L R F ve spin'de evet makine seçmelisiniz. L R F'de ve spin'de levrek kovalayacaklara ben iki binlik, binlik çok fark etmiyor. Bunu çok soruyorlar. L R F'de iki binlikle binlik kafalar genelde iki binlik makinelerle binlik makineler genelde aynı makineler. Sadece ve sadece ip sarım kapasiteleri değişiyor. Dolayısıyla ha binlik almışsınız ha iki binlik almışsınız fark etmiyor. İkisi de en az yüz elli metre ip alıyor çünkü. Ha şunu diyenler oluyor. Ben üç yüz metre ip saracağım ya da ben işte denizde de teknede de baby jig çalıştıracağım. Kalamaya ihtiyacım olabilir. Balık kalama aldığımda benim arkada yüz elli metre ipim değil. Çok zor ama Ege'de, Akdeniz'de üç yüz metre ipim olsun diyenler aynı makine, gövdeler, kafalardaki derinlik değişiyor. Kafaları değiştirdiğiniz anda binlik, iki binlik oluyor, iki binlik, binlik oluyor. Birçok markada bu böyle. Bunu söyleyenler iki binlik makineleri tercih ediyorlar. Size avantajı veya dezavantajı yok. Bu tamamen sizin tercihiniz. Çünkü makinelerin gövde ağırlıkları, bilye, bilyeleri, ne bileyim teknik özellikleri, drag değerleri, her şey aynı binlik makineyle iki binlik makinenin. Örneğin Legalis, örneğin Exceler, örneğin Ninja, ne bileyim aklınıza ne gelirse bunların hepsine bakabilirsiniz. İnternetten de bakabilirsiniz. Teknik değerlerine baktığınızda Legalis'in binliği ile iki binliği aynıdır. Frims'in binliği ile iki binliği aynıdır. Exceler'ın binliği ile iki binliği aynıdır. Daiwa'da böyle, Shimano'da da böyle. Shimano'da da mesela binlikle üç binlikle dört binlik aynıdır falan gibi atıyorum. Yani örnek veriyorum. Ben ağırlıklı Daiwa'cı olduğum için Daiwa ekipmanlara daha hakimim. Daiwa'da kesin binlikle iki binliğin aynı olduğunu biliyorum. Ama her markada böyle gövdeler aynı, kafa derinlikleri değişen makineler var. Şimdi bu sebeple L R F ile levrek kovalayacaksanız makineniz binlik olmuş, iki binlik olmuş çok önemli değil. Geliyoruz yavaş sarım konusuna arkadaşlar. Bu yavaş sarım konusunda yani makinenin kolunu bir tur çevirdiğimde kafa, rotor daha doğrusu kafanın çevresinde beş kere dönüyor. Yani ipi beş kere sarıyor. Bu da işte kafa çapı atıyorum. Kafanın çevresi yirmi santim, on beş santimse beş kere döndüğünde yetmiş beş santim ipi geri topluyor. Böyle bir devir oranımız var. Bunların hepsini anlattım aslında. Makinelerle ilgili kanalda, makinelerle ilgili izleme Oynatma listesine bakarsanız orada var ama levreğe hassas konuyu anlatacağım şimdi size. Levrekte mümkün olduğunca yavaş sarımlar tercih ediyoruz. Doğru. Neden? Çünkü levrek, işte anlatmıştım, bir boy atak yapıyor. Çok uzandan geçen yeme atlamıyor. Çok aç değilse takipte değil, beklerken önünden geçen yavaş yemlere atlamayı tercih ediyor demiştik. Ama bu yavaşlık konusunu abartıp elli santimler, elli beş santimlere, yani gelip de böyle kırk beş santim saran makine var mı diyen insanlar oluyor. Arkadaşlar bakın, levrekte altmış yetmiş santim L R F için konuşuyorum. Spinde de maket yüzdüreceğiniz için, maketlerin de belli bir boyutları olduğu için seksen doksan santime kadar, yani altmış santimle doksan santim arasındaki makinelerle levreyi rahat rahat tutarsınız. doksan santimle biraz yavaş sararsınız. elli santimle hızlı sarmanız lazım biraz. Ama altmış santimle, yani yetmiş santim civarı makineler idealdir. Şunu da söyleyeyim size. doksan dokuz saran, yüz saran, yüz santim saran makinelerle levrek tutulmuyor mu? Tabii ki tutuluyor. Bu sizin alışkanlığınızla ilgili bir durum. Ama şöyle bir genel geçer durum var. Siz hızlı bir makinenin kolunu yavaş çevirirken mutlaka dalıyorsunuz. Beyin kendini kapatıyor ve üç beş saniye sonra, otuz saniye sonra eliniz hızlanıyor ve dolayısıyla maketin yüzüşü de hızlanıyor. Bundan dolayı sadece levrek kovalayanlar yavaş makineleri tercih ediyorlar. Yani bir turdaki geri toplama mesafesinin kısa olduğu makineleri tercih ediyorlar. Siz bir makineyi hem lüferde hem levrekte kullanacaksanız spin için ya da L R F için genel bir av yapacaksanız öyle gidip de geri toplamanın dibine vurmaya falan da çalışmanıza gerek yok açıkçası. Dediğim gibi L R F ile spini birbirine karıştırırsak altmış santimle doksan santim arasında sarım yapan her makineyle levrek avlarsınız. yüz santimle de avlarsınız, elli santimle de avlarsınız ama ideali altmış ile doksan arasıdır. Tekrar ediyorum, bu ideal ölçüler sizin kullanım alanınıza göre değişecek. Neden? Eğer siz sadece levrek kovalıyorum, ben lüfere gitmiyorum, ben başka balığa gitmiyorum, işte Ege'deyim ama baraküda tutmuyorum derseniz alın o zaman altmış beş yetmiş santimlik veya yetmiş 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 beş santimlik bir makine levrek için ideal olsun. Normal sarınım, sarımınızda da balığınızı tutun. Ama genel kullanıyorsanız dediğim gibi bu aralıklara, yukarılara, aşağılara çıkabiliyorsunuz. Bir diğer konu, avlandığınız bölgede çok patlak havada, yani levrek evet yavaş sarım istiyor ama şöyle de bir handikap var. Özellikle L R F ile patlak havada çıkamıyoruz ama özellikle spin avcıları patlak havalarda levrek kovaladığı için böyle altmış santimlerle falan levrek kovalanmıyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü patlak havada atış yaptığınızda rüzgar bir balon yaptığında o balonu, ipten bahsediyorum, hızlıca toparlayabilmeniz lazım. Çok yavaş bir makine onu toparlayamadan maket suya düşünce yalpalıyor, saçmalıyor ve üç beş metre belki de daha uzun süre maketi yüzer stabil hale getiremiyorsunuz. Ama orta sarım veya orta üst sarım bir makineyle hızlıca makine, makineyi toplar hale getirip Olayı düzelt, hızlıca maketi yüzer hale getirip, yani o bolluğu, ipin fazlalığını, dalganın etkisini makete veya silikona hızlıca toparlayıp hemen maketinizi ya da yeminizi ya da silikonunuzu yüzdürebiliyorsunuz. Bundan dolayı böyle bir tercih olayı var. Biz buna karar verirken orta sarımları tercih ediyoruz. Ama avlandığınız böyle bölgeye göre, avlandığınız hava şartlarına göre, kovalayacağınız stile göre bu ölçüleri, bu geri sarımları değiştirebiliyoruz konuşarak. Zaten çoğu levrek avcısının birkaç makinesi oluyor. Çok böyle günlük, güneşlik, kumsal bir yere gidecekse yine Marmara, İstanbul çevresinde olduğumuz için İstanbul'un Marmara kıyılarında avlanacaksa yavaş sarım, Karadeniz'e gidecekse hızlı sarım makinesini alıyor yanına. Onu kullanıyor. Neden? Karadeniz'de on altı on yedi santim maket attığında çok yavaş bir makineyle o maketi toparlayamazsınız. Ya da derin bir yerde yirmi gram, yirmi beş gram bir silikon attığında o çok yavaş makineyle o silikonu toparlayamazsınız. Bundan dolayı da makinelerin hızında değişiklikler, değişik tercihler yapılabiliyor. Şimdi makinenin büyüklüğü L R F'de anlattık. Hız konusunu oha bil, oha. Makinenin geri toplama, bil düştü de arkada, ona gülüyorum. Makinenin geri toplama, yerine geçer misin oğlum? Yerine geç. Makinenin geri toplama kısmını hem L R F hem spin'i birbirine karıştırarak anlattık. Ortalama bir karar verebilmeniz için. Ama spindeki makine büyüklüğünü anlatmadık. Hemen onu anlatayım. Yine bunun için kanalda makine büyüklüğünün kamışla ilgisini anlatan çok güzel bir video var. Onu izleyin. Bu çok önemli. Düğüm olmaya karşı, erim mesafenize karşı bazı dirençler var kamış makine uyumsuzluğunda. Bu dirençleri aşabilmeniz için bu uyumu sağlamanız lazım. Kamışınızı seçtiniz. Kamışınızın ilk halkası küçükse üç binlik, büyükse dört binlik. İlk halkası makine yatağına yakınsa yine üç binlik, iki bin beş yüzlük ya da makine iki doksan bir kamışınız var. Levrekte tabii çok kullanılmaz ama misal levreğe gideceksiniz onunla. Ya da iki yetmiş bir kamışınız var ama ilk halkası makine yatağına çok uzak. Ne yapıyoruz? O zaman dört binlik ve büyük dört binlik bir makine kullanabiliyoruz. Bu makine, ipin makine kafasından çıkarken yaptığı spiralin ilk halkadaki delikte toplanarak doğrusal bir yola girip kamış ucundan dümdüz çıkıp eriminizi arttırmasıyla ilgili bir konu. Burada şimdi bunu tekrar anlatmayacağım. Rica ediyorum. Kanalda bu videolar var. Bu detayların hepsi var. Kamış makine uyumu, ilk halka sorunu vesaire. Bunlara mutlaka bakın. İkinci büyüklük esprisi de şu. Kovalayacağınız balıklar ya da bölgenizdeki balıkların büyüklüğü. Atıyorum Adana'dasınız. Adana'da levrek hiçbir zaman on kiloya çıkmıyor. Çıkıyor da olabilir de öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin ama genelde levrek ufaktır orada. bir iki, bir kilo, bir buçuk kilo civarı ve Hatta otuz beş kırk santim ispendekler. Adanalılara biz deriz ki, Adanalılar diye hani böyle çok da şey yapmayalım da yani o bölgede Doğu Akdeniz'de şöyle bir olay var Mersin'de. Levrek orada yavruluyor, gidiyor, yavrular büyüyor. Oraya da mesela buradaki lüfer olayı, biz de burada lüferi yirmi beş santimin üstüne, otuz santimin üstüne alıyoruz. Ama Adana'da, Doğu Akdeniz'de, Mersin'de ne diyorlar? altmış santim, yani iki kilonun altındaki lüfer alınır mı diyorlar. Almıyorlar çünkü burada yavrulayan oraya gittiğinde kocaman oluyor. Levrekte de aynı mevzu var. İşte orada avlanıyorsanız çok böyle dört binlik bir makineye ihtiyacınız yok veya çok böyle güçlü büyük bir makineye ihtiyacınız yok. Zaten oradaki levrekler ufak. Sarımı üç binlik, iki bin beş yüzlük bir makine. Light spin bir kamış. Örneğin beş yirmi beş, yedi otuz beş, yedi yirmi sekiz gibi. Üzerine de güzel bir iple bu işi çözebilirsiniz. Ama Karadeniz'desiniz, Rize'desiniz, Trabzon'dasınız, Samsun'dasınız, Sinop'tasınız. Yani ciddi balıklar var. yedi kiloluk, sekiz kiloluk balıklarla mücadele ediyorsanız e, kamışınızı da makinenizi de ona göre seçeceksiniz ve makinenizi dört binlik seçmenizde tabii ki fayda var. Hatta mümkünse jig kollu, direkt e, bileğinizin gücünü makineye aktarabilen jig kol diyoruz ona da. Vidalı kol da deniyor buna. Bunu bir arkadaşım uyarmıştı beni başka bir videoda anlatırken. Vidalı kollu, yani jig kollu makinelerle, spin makinelerle bu işi yapmanızda ve yüksek drağı olan dört binlik makinelerle fayda görürsünüz. Çünkü dört binlik makineye saracağınız ip miktarı da uzun olacak. üç yüz metre olmalı. Çünkü balık kalama aldığında attığınız bir elli altmış metre derinlik var, bir yirmi metre gitti. seksen yüz derken büyük bir balığa denk geldiniz. Bir koydu gitti. E aldı bir elli metre kalama, ipiniz bitti zaten. Altınızdaki dolgu misinasıyla o işi çözemezsiniz. Böyle durumlarda makinenizde üç yüz metre ip olmalı. Zaten üst seviye makine kullanan arkadaşlar, ben normalde spinlere, L R F'lere üç yüz metre yazık derim, sarmam. Ama adam gelmiş bir Exist almış, bir Lexa almış. Adam gelmiş iyi bir makine, ne bileyim bir Tatula almış, balistik almış, bir Luvias almış. Yani üst seviye bir makine. Frims'ten yukarıdaki makineleri aldığında üç yüz metre sarmak isteyenlere ben sesimi çıkarmıyorum arkadaşlar. Sarıyorum çünkü adamın vardır bir bildiği diyorum. Ya da bazen ekonomik kullanmak adına makineyi ipi ters yüz yaparak kullananlar var. Bunun için de üç yüz metre isteyenler var ama yüz elli metre bir ip normalde size yetecektir. Makine seçimi de bu şekilde. Ya böyle iki kilo beş kilo drag mevzularına takılmıyorsunuz. Drag dediğimiz gibi kafanın geri dönebilmesi için uyguladığımız gücün miktarı. Yani üç kiloluk draglı, üç kilo drag olan bir, yani frenleme gücü olan bir makineyle on kiloluk balık çıkarırsınız. Çıkaramazsınız diye bir şey yok. Bu tamamen kalama kontrolünüzle ilgili bir durum. Levrekle ilgili makine seçimi de biraz böyle karışık, kamışa da girdik falan ama ipe de girdik. Ama genel anlamıyla makine seçiminiz bu şekilde arkadaşlar.
Bu konuyla ilgili yedi sekiz soru geldiği için benim için yedi sekiz soru çok büyük soru yani. Hani zaten videolar beş yüz altı yüz izleniyor ya. Hani binlerce izlenenlere binlerce soru gelebiliyor ama ben yedi sekiz tane soru gördüm mü bir videoda aynı soruyu? Onunla ilgili bir video yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü birçok kişiye de fırsat olmuş oluyor. Bilgi vermiş oluyoruz bu haseple. Levrek makineleri konusunda da söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz lütfen. Yorumlarınız, sorularınız mutlaka önemli. Eksik kalmasın. Artı videoyu beğenmenizi de rica ediyorum. Herkese rast gelsin diyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.